Yanlış, yanlış gidiyor, yanlış. Yanlış yere gidiyor, eyvah. Yanlış, yok. Yok, öyle olmaz o. O tarafa düşmez. Bu tarafa düşerse Allah muhafaza. Sıkıntı, yok, yok. Oradan olmaz o. Olur mu öyle? Yok, yok, yok.
Bu tarafa geliyor ya.
Bu tarafa geliyor dayı, o yapma dayı, yapma dayı, bu tarafa geliyor.
Bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor. Ne yapıyor?
Olmaz.
İtecek.
Olmaz ki.
İtecek.
Olmaz ki, öyle itilmez ki. Ya üstüne gelirse Allah itmeye. Ya üstüne gelirse.
Kıyısından bir ihtimal. Kıyısıyla. Kıyısıyla diğer taraf.
Haydi, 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 haydi inşallah, inşallah, haydi. Haydi, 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 haydi inşallah, haydi.
Yok.
Yok. Takılmış o, yok.
Aha bu tarafa sen buradan
Yok, öne geliyor. Yok, sıkıntı.
Anne dediğim gibi motoru oradan çekecek. O da kendi şeyde bu tarafa gidecek. Onun haricinde diğer türlü olmaz. Şimdi motorun üstüne gelir bu sefer. Diğer türlü en azından gelmez. Motor da çıkar en azından rahat bir şekilde çalışır.
Çek şu çıkar, motoru çıkart oğlum. Ha buradan.
Yok.